Merhaba, kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Evet, Boğa burcuyla devam ediyoruz. Sevgili boğalar, aklınızdaki kişiyle ilişki durumunuz bu hafta nelermiş bakalım. Bu bir ilişki açılımıdır. Bu hafta ile ilgili ilişkilerinizde enerjiler, durumlar nelermiş bakalım sevgili boğa arkadaşlarım. Evet sevgili boğalar. Çok küçük bir tane sinek gelmiş. Aha, zarar gelmesin diye. Evet. 3 tane karşı tarafa. 3 tane sizin enerjiniz. Bir tane de bu ilişki nereye gidiyor? Kapı kartımız değnek yedilisi. Evet, bir mücadele içinde olduğunuzu gösteriyor kartımız. Evet sevgili ruhlar. 3 tane size. Bir tane de ortak bu ilişki nereye gidiyor? Ateş beşlisi. Evet, burada da iki tane ateş kartları çıkmış. Ateş kartları burada bize ateş beşlisi, birbirine rakip hedefler, can sıkıcı olaylar, başkalarıyla anlaşmazlık. Burada başkalarıyla araya giren başkaları varsa buradaki araya giren birileriyle anlaşmazlık yaşayabilirsiniz. Burada da değnek yedilisiyle bir mücadele içinde olduğunuzu gösteriyor kartlarımız bize. Peki karşı tarafın düşüncelerine bakalım. Karşı tarafın düşüncelerinde hepsini açalım, sonra okuyalım. Evet. Evet. Karşı taraf evet düşüncelerinde karar almış ve bu karar için doğru zamanı bekleyen bekleyiş içinde. Fakat değnek ikilisi alınan kararın bir an önce harekete geçmek için doğru zamanı beklemektedir ve bu doğru zamanın gelmesini beklemek istiyor. Peki neyle ilgili karar aldığını sorarsak, evet, mutlu bir aile, yani tamamlanmayla ilgili bir karar alınmış burada. Karşı tarafın düşüncelerinde huzurlu ve mutlu bir şekilde bir tamamlanma duygusu var. Yani bir aile birliği olmak, yani bir aile kurmak, yuva kurmak gibi düşüncesi var sevgili boğalar. Evet, karşı taraf aile kurmakla, tamamlanmakla ilgili kararlar almış ve harekete geçmek istiyor sevgili boğalar. Duygularına baktığımızda duygularında bir kılıç şövalyesi var. Evet, kılıç şövalyesi Harekete geçmek, çok hızlı bir şekilde hareket almak istiyor. Fakat burada geçmişte kapatılmamış bazı hesaplar var duygularında. Bu kılıç kralıyla da geçmişe dair duygularında hesaplar varsa burayı da kapatmak için hareket almış olabilir. Ayrıca toprak şövalyesiyle burada kılıç kralıyla çok hızlı bir hareket alırken geçmişe dair, geçmiş hesaplarını kapatmaya dair burada gelecek kartında da böyle toprak şövalyesiyle de daha emin adımlarla ama daha yavaş adımlarla hareket almış olduğunu görüyoruz. Evet, duygularında bir fırtına kopuyor ve bu fırtına geçmişe dair olabilir. Ama burada geleceğe dair de duygularında çok yavaş ve daha eminli, daha emin bir şekilde, daha ne istediğini bilir bir şekilde hareket almış sevgili arkadaşlar. Evet. Gelecek kartlarına baktığımızda burada aşıklar kartı var ve su dokuzlusu var. Yani ikiz ruh arkadaşlar. Sevgililer kartıyla aşık, bu kartla bir karar alındığını, bu kararla birlikte hayallerinin ve arzularının gerçekliğini yaşıyor karşı taraf. Sizin ruh eşiniz olduğunu ve bu ruh eşinden dolayı da ilişkinizde çok mutlu olduğunu, arzularının ve hayallerinin gerçekleştiğine inanıyor gelecek kartında sevgili arkadaşlar karşı taraf. Size baktığımda siz de evet orada su dokuzlusu vardı ve burada su onlusu vardı. Siz de burada kendi düşüncelerinizde siz de iki tarafta evet bir yuva kurup mutlu olmak istiyor. İki tarafın düşüncesinde de huzurlu ve mutlu bir şekilde yuva kurmak kupa onlusuyla. Kader çarkıyla da kaderin de sizi desteklediğini ve kader, yani sizin bir araya gelmenizin tamamen kaderle ilgili olduğunu söylüyor sevgili arkadaşlar. Yani şu anki durumu kadersel görüp kader çarkından da şanslarından da fırsatlarından da yararlandığınız bir durum sevgili boğalar. Evet, iki tarafta su onlusuyla düşüncelerinde tamamlanmak ve huzuru ve mutluluğu bulmak istiyor sevgili boğalar. Sizin duygularınıza baktığımda sizin duygularınız daha güçlü, daha şefkat verici ve siz bunu dışarıya daha çok gösterebilen bir kişisiniz sevgili boğalar. Yani o sevginizi içinde daha çok dışarıya gösterebiliyorsunuz. Daha korumacı, daha güçlü bir şekilde davranabiliyorsunuz. Fakat duygularınızın bu kadar güçlü olması sizi o Yani o duygusal boşluğunuz varsa, bir duygusal size karşı tarafın size yetmeyen duyguları varsa, yani siz o karşı tarafta gerçekten o duyguyu göremiyorsanız, burada kendi içinizde o duygusal boşlukla ilgili bir mutsuzluk yaşayabilirsiniz. Siz her ne kadar dışarıya vurum yaşıyorsanız, karşı taraf dışarıya vurmuyorsa duygularını, siz bu konuyla ilgili gerçekten mutsuz olabilirsiniz. Gerçekten diyorum, çok özür dilerim arkadaşlar. Tabii ki yani kartlar bana ne söylüyorsa ben de onu söylüyorum. Gerçekten derken geleceği bilme gibi bir şansım yok. Yani sizin iç dünyanızı da bilme gibi bir şansım yok ama buradaki kartların işlerin umduğun gibi sonuçlanmıyor. Bu durumdaki olumlu yönleri görmeme, geçmişte yapılan hataların unutulmaması. Geçmişte karşı taraf size hatalar yaptıysa ve siz bu hataları kendi içinizde bastırdıysanız artık o içinize bastırdığınız duygularla bir dışa vurum yaşayabilirsiniz. Evet, doğrusu buydu sevgili arkadaşlar. Geçmişte karşı tarafın sizin duygularınızı kırdıysa, sizi incittiyse, sizi mutsuz ettiyse siz bunları unutmayıp dışa vurum yaşayabilirsiniz güç kartıyla. Duygularınızda burada daha güçlü olduğunuzu ve kendi gücünüzü, duygusal anlamdaki gücünüzü ortaya koyabildiğinizi ve vurabildiğinizi söylüyorsunuz sevgili boğalar. Evet, buraya baktığımda hava sekizlisi ve şeytan kartı. Karşı taraf aşıklar kartıyla hayallerini ve duygularını, arzularını yaşıyordu, gerçekleştirmek istiyordu. Sizse burada karşı tarafa bir bağımlılık çalıştırmış olabilirsiniz. Yani bu bir alışkanlık olmuş olabilir sevgili boğalar. Karşı tarafa böyle bir alışkanlığınız varsa, bağımlılığınız varsa bu bağımlılığınızdan dolayı ve alışkanlığınızdan dolayı kendinizi burada kısıtlamaya, kapana kısılmış gibi hissetmiş olabilirsiniz. Karşı taraf her ne kadar ruh eşi gibi görse de sizi, siz karşı tarafı ruh eşinden ziyade ona böyle bir bağımlılık çalıştırdığınızı ve onu karşı bir alışkanlık olduğunu düşünebilirsiniz sevgili boğalar. Ve bu alışkanlığınızdan dolayı kendinizi orada zincirlenmiş, hapsolmuş gibi hissedebilirsiniz. Ve burada bir hava sekizlisiyle de zaten bunu söylüyorsunuz. Yani orada bir kısıtlanma var. Orada gerçekten böyle bir kendi hapsinizdeymiş gibi hissedebilirsiniz yani. Sevgili boğalar. Sanki bu zincirlerden kurtulmak istiyorsunuz. Bu bağımlılıktan kurtulmak istiyorsunuz. Bu esaretten kurtulmak istermişsiniz gibi bir durum sevgili boğalar. Evet, aslında düşüncelerinizde aile kurmak, Huzurlu, mutlu bir yuva kurmak vardı. İçinize bastırdığınız o mutsuz durumları, içinize bastırdığınız o duygusal acılarınızı burada güç kartıyla artık dışa vurum yaşadığınızı söylüyorsunuz. Ya da duygularınızı karşı taraf çok güçlü görebilir ama siz gerçekte öyle duygularınızı çok güçlü değil, çok mutsuz bir şekilde duygularınızın kırıldığı, incildiği bir durum yaşıyorsunuz sevgili boğalar. Şöyle baktığımda sizin taraf her ne kadar düşüncelerinizde mutluymuş gibi görünseniz de bile, dışarıya karşı da mutlu gibi görünseniz bile aslında iç dünyanızda çok da mutlu olmadığınızı, duygularınızda çok da mutlu olmadığınızı ve eylem ve hareketlerinizde karşı tarafın tamamen bir bağımlılık olarak gördüğünüzü, orada kendinizi hapsolduğunuzu ve bu bağımlılıktan da şu an esaretinizden dolayı kurtulamadığınızı, kapana kısılmış gibi yaşadığınızı, yani özgüven eksikliğinizden dolayı bu bağımlılıktan çıkamadığınızı gösteriyor. Şeytan kartı Satürn'ün kartıdır, disiplin kartıdır, bağımlılık kartıdır. Eskiye dair, köklerine dair bir bağımlılıktır sevgili boğalar. Evet, siz burada köklerinize bir bağımlılık yaşayabilirsiniz ya da kendi köklerinizden gelen kalıplaşmış, kemikleşmiş durumlara bir bağımlılığınız olabilir, alışkanlığınız olabilir ve burada bunlardan dolayı da özgürleşemediğiniz duruma gelir. Yani bu özgürlüğünüzü ne kadar isteseniz de bile kendinizi orada hapsettiğinizi, oradan kurtulamadığınızı, özgürleşemediğinizi gösterir sevgili boğalar. Evet, yani burada şeytan kartı beni bayağı bir zorladı ama yani ben buna yoruyorum, böyle hissediyorum. Yani köklerinize olan bağımlılığınızdan dolayı burada bir hapsolmuş gibi hissedebilirsiniz. Kendinizi bu sınırlardan özgürleşemediğiniz durumda bundan dolayıdır. Yani kendi kendinizi hapsetmek, kendi kendinizi sınırlamak, kendi kendinize blokajlar koymak sevgili boğalar. Evet, burada bu ilişki nereye gidiyor diye baktığımda bir inziva kartı, inziva kartı da bir meditasyon, burada bir dinlenme ya da bir tatile çıkma, bir uzaklaşma olabilir sevgili boğalar. Ateş üçlüsü de evet geleceğe dair planlarınız var ve harekete geçmek istediğinizi gösteriyor sevgili boğalar. Bir bolluk, bir refah kartıdır ateş üçlüsü ayrıca. Harika görünen her şey harika görünüyor. Şu an sabırlı ol, uzun vadeli planlar yap. Evet, buradaki düşündüğünüz karar da aslında bu meditasyon durumunda düşündüğünüz, almak istediğiniz kararlar da geleceğe dönük kararlarınız olabilir. Geleceğe dönük planlarınız olabilir. Doğru kararlar aldığınızı ve bu doğru kararlarla birlikte harekete geçme zamanınızın olduğunu söylüyor kartlar bize.
Evet sevgili boğalar. Evet, kemikleşmiş bir geleneksel bağlarınız varsa bu bağlarınızdan özgürleşmek istediğinizi söyleyebilirsiniz ya da isteyebilirsiniz sevgili boğalar. Bu bir genel açılımdır bütün boğalara. Burada kendinize uyan mesajları alın sevgili boğalar. Uymayanları lütfen evrene gönderelim. Çünkü hepinizin enerjileri ve mesajları aynı olmak zorunda değildir. Dediğim gibi yükselen burcunuzu ve ay burcunuzu da dinlerseniz oradan da almanız gereken mesajları alabilirsiniz sevgili boğalar. Evet, işaret kartlarımızdan da alalım bakalım. Evrenin bize mesajı nasıl bir mesaj olacak sevgili boğalar? İşaretleri fark et. Bazen bir şarkı önüne düşen bir nesne, bulutlar, hatta bazen seni durduran bir aksilik bile sana bir mesaj vermek istiyor olabilir. Doğru zamanda doğru yerde olmaya ve doğru cümlelerle konuşmaya niyet ediyorum de, farkındalığını yüksek tut. Çok affedersiniz, tekrar okuyorum. <clears throat> İşaretleri fark et. Bazen bir şarkı, önüne düşen bir nesne, bulutlar, hatta bazen seni durduran bir aksilik bile sana bir mesaj vermek istiyor olabilir. Doğru zamanda doğru yerde olmaya ve doğru cümlelerle konuşmaya niyet ediyorum de, farkındalığını yüksek tut. Evet. İşaretleri görmeniz gerekiyormuş sevgili boğalar. Belki bu blokajlarınızdan, toksik enerjilerden kurtulmanız için önünüze gelen işaretleri de görmeniz gerekiyor sevgili boğalar. Evet, melek rehber dostlarımızdan da mesajımızı alalım. Melek dostlarımızın vermek istediği rehberlik nedir bakalım sizlere. İlişki. Öncelikle öncelikli ilişkin kendine ve Tanrı'yladır. Ve diğer ilişkilerin hepsi aradan çıkar. Bir ilişkiyi kendine çekmek, iyileştirmek veya dengelemek için sevgi dolu yaratıcına daha sıkı sokul. İçeride güvende ve sevildiğini hissettikçe diğer ilişkilerin de güzelleşecek ve zenginleşecek. Evet sevgili boğalar, ilişki yani <clears throat> karşı tarafta iletişimsizlikle alakalı bir durum varsa, bir ilişkinizde iletişimi kuramıyorsanız ya da karşı tarafta ilişkiyi ya da Tanrı ile olan ilişkiyi, Tanrı, Allah neye inanıyorsanız, inançlarınız neye göre ise önce oraları iyileştirmeniz gerektiğini söylüyor melek dostlarımız da bize. Evet sevgili boğalar, umarım sizin için faydalı bir açılım olmuştur. Umarım bu hafta almanız gereken mesajları almışsınızdır. Sevgili boğalar, hepinizi saygıyla ve sevgiyle öpüyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.